Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Öncelikle bugün gelenleri inceleyip sonrasında bir paket açılımı gerçekleştirelim arkadaşlar. İngiltere orta saha epic paketi geldi. Paketteki oyuncuların seviyelerine, özelliklerine bakalım. Ama onlara bakmadan önce klasik pazartesi etkinliklerimiz var. 50 futbol parası kazandığımız etkinlik her hafta olduğu gibi geldi. Ekstra hiçbir şey yok arkadaşlar. Yine aynı standart etkinliklerimiz. Buradan 3 tane beceri antrenörü, bir tane 50 futbol parası kazanıyoruz. Bir de yapay zekaya karşı bölümüne de yine bir etkinlik geldi. 30.000 GP, bir tane pozisyon antrenörü, 500 futbol puanı hediyesi. Epic pakete baktığımızda seviyeler öyle uçuk kaçık değil. Hatta şimdi en son 108, 105 gibi seviyelere çıktık ama bu paketteki seviyeler 104'ü geçmiyor. David Beckham 104, Lampard 104 ve Gilberto Silva var. O da 103 seviyeli arkadaşlar. Bir de diğerlerine bir bakalım. Sonrasında 2300 paramız var ya, Epic gelene kadar ya da para bitene kadar şansımızı deneyelim. Epic paketteki renkli kartları da bakacak olursak burada da seviyeler öyle uçuk kaçık değil. Sırayla bakalım arkadaşlar. Willock var. 98'e kadar çıkıyor L Roman'la. Döşeme alsak 98. İki güçlendirici menajerlerde de yine 98. Oyuncumuz 1.79 boyunda, 10 numara oyun tarzına sahip. Hızlı bir isim. Pasları da iyi. Savunmada birkaç özelliği var. Bitiriciliği çok yüksek değil. Falso falan oralarda bayağı bir düşük. Sol kanat futbolcumuz Tavernier. İki güçlendirici menajerde de 97. L Roman'da da 97. 1.77 boyunda boşluk kollayan oyuncu. Hız değeri dikkat çekiyor. Pasları da biraz var. Bitiriciliği düşük. Öyle heyecan verici de bir isim değil ne yazık ki. Defansif orta sahamıza baktığımızda iki güçlendirici menajeri bile alsak 97, seviyeler düşük. Ön libero oyun tarzına sahip, savunması iyi, pasları da iyi ama hızlı değil, yavaş bir isim. Ramsey'e baktığımız zaman L Roman'da da 98. İki güçlendiricili menajerlerde de yine 98. Alçak tampası iyi. Hız hızlanmada 80, 81. Birçok yerde oynayabiliyor. Savunması da bazı özellikleri 80'e yakındı. Burada göbek futbolcumuz var. Sar. Paketteki yüksek seviyeli isimlerden bir tanesi. 99'a kadar çıkıyor. İki güçlendiricili menajerde de yine 99. Tam orta saha oyun tarzına sahip, 1.84 boyunda. Savunması güzel. Pasları da var. Hızı da 82-77. Birçok özelliği iyi seviyelerde. Bir başka yüksek seviyeli ismimiz Adingra. 99'a kadar çıkıyor. İki güçlendirici menajerlerde de yine 99. 1.75 boyunda. Gezici kanat. Çok hızlı. Top sürebiliyor. Ama pas ve bitiriciliği de öyle 80 üzerinde falan değil arkadaşlar. 80 bile değil hatta. Oralar düşük. Hızlı bir kanat futbolcusu. Çalım becerileri de var kendisinin. Burada ofansif orta sahamız var. İki güçlendirici menajerde de 98 olmadı. Çok seviyesi düşük isimler de var.
Bazı paketlerde daha yüksek seviyeli isimler oluyordu. Özellikleri de bu şekilde. Bazı özellikleri 80'in üzerinde ve son renkli kartımız Veiga. Bayağı bir düşük. Bir an dedim maksimumu almadık mı? Maksimumu bu şekilde arkadaşlar. Ön libero 1.90 boyunda. İşte bazı özellikleri iyi ama seviyesi oldukça düşük. Epiklere baktığımızda ilk olarak David Beckham'la başlayalım. Bu David Beckham daha önce gelen David Beckham kartlarından daha hızlı arkadaşlar. Ben şöyle tek tek baktım. Daha önce gelen en hızlı David Beckham kartı bu İngiltere milli takım kartı. Şu an Flick seçili. L Roman aldığımızı farz edelim. Yine güçlendiricili bir kart. 87 değere kadar çıkıyor. Ama bugün gelen bir tık daha yukarıya çıkarıldı. Mesela şu kartına bakalım. 83. Veyahut da bu kart Real Madrid kartı bayağı bir düşük arkadaşlar. 76. Şu kartına bakalım. 83. Hediye edilen gol oldu'daki kartı 75. Eski PES zamandan kartı 82. Yaşı 24. Yine aynı yaşta. İşte bugün gelen de 24'tü. Ama bugün gelen kartı daha hızlı. 91. Yani ikinci güçlendirici de boş. Belki ona hızla alakalı bir şey gelirse 92. Bugün gelen kartı aslında güzel kart. Özelliklere baktığımızda arkadaşlar oldukça iyi özellikleri var. Orta uzmanı, pike yapan orta becerisi de var. Daha da etkili ortalar yapacak. Hani olmasa da etkili ortalar yapardı açıkçası. David Beckham'ın kartlarında yani iyi ortalar oluyor. Şimdi bir futbolcumuzu mesela Flick'le hiç güçlendirici basmasak 104'e kadar çıkarabiliyoruz. Arteta'da 104 olmuyor arkadaşlar. Ha, ikinci güçlendiriciyle oluyor. Mesela buraya yine aynısından bir tane basalım. Kendi güçlendiricisinden bir tane daha bassak oluyor. Bir iki tane farklı şey denesek top taşıma mesela oldu. Fantasista oldu. Veyahut da teknik denesek oldu. Hani farklı şekillerde Arteta ile de oluyor. Deschamps da teknikteyiz şu an hala aynı 104. Xabi Alonso'da da 104. L Roman'da da 104. İkinci güçlendiriciyle rahatlıkla 104'e kadar çıkarabiliyoruz. Peki bu David Beckham'ın özellikleri nasıl? Öncekilerden çok hızlı. 91 hız, 85 hızlanma, şut gücü 94. Paslar mükemmel. Duran top falso da var. Fiziksel yönden güçlü değil. Ama diğer her şey, hani savunmaya da bakmazsak her şey çok iyi. Harika ortalar yapacak. Sağ açıkta, sağ kanatta. Şimdi oyun tarzı da orta uzmanı. Orta yapmayı seviyorsak pike yapan orta becerisiyle orta kafa golcülerin çok işine yarayacak bir isim. Lampard'ın kartlarına baktığımızda genelde boşluk kollayan oyuncuyla geliyordu kendisi. Bir kere bir tam orta, iki kere bir tam orta saha kartıyla gelmiş. Diğer kartları boşluk kollayan oyuncuydu. Bugün gelen kartı da yine boşluk kollayan oyuncu oyun tarzına sahip. Maksimum 104'e kadar çıkabilmekte. Şu an pasına iki tane basılmış durumda. L Roman seçili. Diyelim ki ikinci güçlendirici basmadan şöyle çift güçlendirici menajerle deneyelim. Olmadı arkadaşlar. Ama ikinci bir güçlendirici bassak. Teknik basamadık. Tekniğini 1 verelim.
Şimdi bastık, oldu. 104. Döşam'da 103. Diyelim ki Döşam'da da 104 yapmak istiyoruz. Teknik çıktı arkadaşlar. Ben sabah denemeler yapmıştım ki şu anda erken vakitteyiz. 6:54. Ben hani 6'da kalkmıştım. Bir bakayım dedim seviyelere. Şu pas vermeden bir tane alıp top sürmeye verdiğimizde yine 104 oluyor. Teknikte bu şekilde yapabiliyoruz. L Roman'da kurtarmıyor. Xabi Alonso, De La Fuente gibi menajerlerde kurtarıyor ama. Stojkovic'te de 104. Xabi Alonso'da da 104. Şu an menajerlerden mesela Patrick Vieira da 104. Steven Gerrard da satılan menajerlerden. Gerrard'a da baktığımızda 104. Pas vermeden bir tane alıp top sürmeye verdiğimizde 104'e ikinci bir güçlendiriciyle çıkarabiliyoruz. Diyelim ki teknik değil de başka bir şey basalım. Menajeri değiştirelim. 103. Defansına bassak 103. Fantasista 103. Şuradan başka hard worker, çalışkanlık olmadı. Agility olmadı. Galiba teknikte mi işe yarıyor? Teknikte de işe yarıyor olabilir arkadaşlar. Tekniğe bastığımız zaman ama oyuncumuz 104. L Roman'da 103. Hadi diyelim ki Döşam'ı alalım. 104'lük haline baktığımızda hız 89, hızlanma 82, şut gücü 94. Sol tarafa bakıyoruz. Paslar yüksek. Bitiricilik 83, falso 81. Şimdi falsosu 81 fakat bir de bomba şut becerisi var. Bomba şut becerili bir futbolcunun da insan falso değerini yüksek görmek istiyor. Çünkü etkili bomba şutlar yapacak ya. O konuda ama düşük. Çok yüksek değil. Son epik futbolcumuz Gilberto Silva da her zaman ön libero oyun tarzıyla geldi. Ön libero oyun tarzı stoperlere yakın oynamakta ve savunmasıyla ön planda olan futbolculardır. Gilberto Silva'nın da savunma özellikleri oldukça yüksek. Şu an 101. Şu güçlendiricisi çalışıyor onun 102. İkinci güçlendirici bastığımızda 103 seviyeye kadar çıkabilmekte arkadaşlar. Genelde savunma futbolcuları defansif orta sahalarda düello işe yaramakta. Şimdi biz futbolcumuza düello bastığımızda doğrudan 103 seviye olmadı. Şu an döşem seçili. Biraz değişiklik yapalım. Kıvraklığı 2'ye indireceğim. Sonra savunmayı da bir tane 13'e indiriyorum. Hava gücüne basıyorum arkadaşlar. Bu şekilde 103 oldu. İki güçlendiricili menajerlerde L Roman'da 102. Diyelim ki otomatik dağıtalım. İki güçlendiricili menajerlerde de 103 olmadı. Yine birkaç farklı menajer deneyelim. Yine aynı şekilde arkadaşlar. Eğer oldu ki çıkardınız ve 103 yapmak istiyorsunuz. Düello bastığınızda bu şekilde ayarlamanız lazım. Burayı 13'e düşürelim. Hava gücünü yüklenelim. Bu şekilde 103 seviye olmakta. Savunma özellikleri çok iyi. Hızı 84, hızlanma 75, fiziksel temas dayanıklılık değeri 90-96, kafa vuruşu 90. Tam bir stoper özelliğine sahip kendisi. Stoperde de kullanıyor. Hatta stoper olarak geliştirsek arkadaşlar.
Şöyle baktığımızda 102. Ben dedim acaba daha yüksek özelliklere çıkar mı? Ha, stoper olarak kullansak da 102'lik stoper özelliğine sahip. Çok hızlı değil ama savunma özellikleri mükemmel. Kafa vuruşu, sıçrama, fiziksel temas oralarda muhteşem. Savunmasıyla ön planda olan bir isim, iyi top kazanacak bir isim. Gilberto Silva da bu şekilde. Tekrar oyuna giriş yaptık arkadaşlar. Epic paketten bir şansımızı deneyelim. Acaba birini çıkarabilir miyiz? 2327 futbol paramız var. Epic gelirse dururuz. Baktık ki gelmedi. Sonuna kadar gideriz. 2 tane 900'lük basabiliyoruz. 5 tane de 100'lük. Önce 900 basalım. Son 2 haftada tek atmıştık. Bu sefer de tek atabilir miyiz? Lampard'a tıklayalım. Klasik taktiğimizi yine deneyelim. 2 defa tıkladık. 900 iptal et. 900'e bastık. Haydi be Konami. Aa, veriyor. 3 haftadır üst üste tek atıyoruz değil mi? Veriyor şu an epic gelişi. İçerisi beyaz ama yanlar yandı. Epic geliyor. Konami fake atmazsa. Gilberto Beckham olmadı ne yazık ki. Gilberto Silva'ya tek attık. 3 haftadır üst üste tek atarak başlıyoruz arkadaşlar. Darısı sizlere, paket açacak arkadaşlara. Çok nadir olan bir şey bu. Ben hiç gerçekleştirmedim daha önce. 2 hafta üstü. Daha hatırlamıyorum da yani. Çayspor yaptı galiba. Doğru, Çayspor yapmıştı. Çayspor dışında kendi başka hesaplarımda hatırlamıyorum. Yanında da bir tane renkli kartı aldı. Keşke David Beckham gelseydi ama tek attık arkadaşlar. Günü boş geçmedik. Bugün gelen paketteki seviyelere de özelliklere de baktık arkadaşlar. Pike yapan orta becerili David Beckham, bombacı Lampard, kendine has bir becerisi olmayan Gilberto Silva pakette yer alıyordu. Paket açılımı yapmayı düşünüyor musunuz? Yaptınız mı? Şansınızı denediniz mi? Geldi mi gelmedi mi? Yorum yazarak bizlerle paylaşabilirsiniz. Sizlere oyunlar diliyorum. Hoşça kalın.